Ben sucuğum.
Bugün arkadaşlar, bugün arkadaşlar LoL oynamıyorum.
Susun. Vitaminsiz.
Bugün çok farklı bir oyun oynuyorum.
Ben sucuğum.
Evet, şu an gördüğünüz dediniz ki ne oluyor amına koyayım?
Ben sucuğum. Aynen ben oradaki oyunu.
<laughs>
Ne oluyor lan dediniz değil mi? Beni kimse tanımıyor ki, kim diyecek amına koyayım. <laughs> Şaka şaka. Bugün arkadaşlar Naruto to Boruto Shinobi Striker oynuyoruz. Evet. Naruto to Boruto Shinobi Striker oynuyoruz arkadaşlar.
Ne diyorsun?
Japonca konuşuyorum ama.
Kaan.
Oyunun ismi bu oğlum, ne yapayım? Evet.
Şu videoya bak.
Hokage'leri görüyorsunuz arkadaşlar. Burada Hokage'lerimiz var.
Benim tam telefonu açtım. Hatta baktım kapadım, sen beni etiketledin.
İnşallah bir gün Darusaki'de bir Hokage olacak ama hemen her an Akatsuki'ye katılabilir.
Geri açacağım. Ne gösterince kapattım.
Evet, belli olmaz orası. Çünkü tam bir Akatsuki tipi var.
Ama şimdi bir de video.
Oyunumda biraz F P S drop'u var. Nedenini bilmiyorum. Herhalde lobide olduğum için. Şimdi size Akatsuki kostümümü göstereyim bakalım.
Akatsuki kostümünü göster bakalım.
Akatsuki no Santiyama.
Bu ne ya?
Ne diyorum ben amına koyayım.
Ama büyükmüş.
Evet, uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum.
Dünya döndüğü için haberiniz olsun.
Nedeni iki bin yirmi bire girecek olmamızdı galiba. Evet, Akatsuki Cape. Bakın bunu giyiyorsunuz, tamam mı?
Ben bir daha konuş.
Sonra nerede o Shirado'nun piercingleri? Abi tam bir şey değil.
Hı?
Bu arada bayağı güzel şeyler çıktı arkadaşlar.
Ne?
S-Note'lu falan şeyler çıktı. Bakın size şöyle bir göstereyim. Bu arada arkadaşlar, eee, daha çok videoların bu beğeni gelirse, yani hoşunuza giderse eğer bir bölüm oynayacağım. Eğer hoşunuza giderse, böyle heyecanlı falan diyorsanız videosunu baştan sona çekebilirim. Yani uzun bir oyun galiba. Çünkü ben de daha yeni başladım. Daha bugün, yani alalı bir gün oldu oyunu. Ee, Ultimate Ninja Storm dördü de alalı işte aynısı, aynı anda aldım ama o bunun gibi olmadığı için onu iade ettim arkadaşlar. Neyse ben şimdi diğer kıyafetimi gireyim. Doğru. Öyle mi Özgür?
Aynen. <laughs>
Üf, iki tane efsanevi kostümüm gibi bir şeyim var ya. Çok iyi değil mi? Dur. Bak bir tane de şu kuyruk var efsanevi olarak. Bunları çıkartmak bu arada bayağı kolay arkadaşlar. Yani nasıl çıkartıyorsunuz? Bir tane görevle zaten bir sürü şey çıkma olasılığı var.
Yemin et.
Bakın zaten millet şey yapmış. Kakashi'den hemen görev alalım. Aa, bana selamünaleyküm dedi lan Kakashi.
Aleyküm selam.
Sa derken enter'a bas. Aa, B rank açıldı.
Cidden selamünaleyküm diyorum lan.
Hayır.
Selamünaleyküm lan.
<laughs> Sa dedi. Ben enter'a bastığım için orada durdu. Ben de selamünaleyküm dedim. Bak D rank, e, D rankı en düşük, yani en kolay görevler. Ki bunlar bile zordu.
Etiketi, etiketlediğim videoya baksana.
C rank onun bir üstü. Zaten bunları LoL'den bilirsiniz.
Dedim sessizlik.
S falan en yüksek oluyor. A onun bir altı. Bunda sadece artısı yok. Bunlar daha açılmamış görevler. Bunlar açılacak. Yani D'den de daha görevler var. Ondan sonra işte bunların hepsi... Aa, D'de bir tane görevim kalmış. C'de işte bu kadar daha görev var. Bayağı görev var. Bunlara bitince mi oyun bitiyor onu bilmiyorum. Şimdi de B rank açılmış. Şimdi bir denemek için bir B rank gireyim. Run Chazy Express. İnşallah kolay bir görevdir. Ya şeyi yemeyelim. Yemeyelim yani. Bir deneyeyim bakayım. İlk defa giriyorum bu arada şeye. T'den start mission. Arkadaşlarınızla oynayabiliyorsunuz bu arada. Görevleri falan. Evet. Server'a tekrardan bağlandım arkadaşlar. Oyuna giriş şekli bu şekilde. Ben bunu vermek için oyundan çıktım. Siz gerisini boş verin. Şimdi bunlar falan var. İşte günlük görevler falan var. Ha, şöyle bir düzelsin bu. Şimdi alanı. Neredeyim amına koyayım? Hı. Ben en son oğlum ne oluyor lan? Bir anda döneveriyor böyle. Değişik şeyler oluyor.
何をしようか。
Kakashi Hatake'ye bir gelelim şimdi.
Ne?
Özgür'ün de kanalını aşağıya koyacağım arkadaşlar. Kaan'ın kanalı var.
Eyvallah Alper abi, adamsın sen.
İnşallah bu sefer açılır arkadaşlar oyun. Yani görev. Az önce kasmış da olabilir, bilmiyorum.
Ya tabii ki de Kaan'ın TikTok'un reklamını yapmayacağım. Kaan Demirkaya iki.
Kaan bir dayak iki mi?
Arkadaşlar takip edin hemen şurada.
Ben dört abone oldum arkadaşlar. Gerçekten mutluyum. Teşekkür ederim. Her abone olan, işte beni destekleyen Özgür Çimelere, sizlere abone olan, desteği kabul edip de abone olan kişilere çok teşekkür ediyorum herkese. Yeni yılınız mutlu olsun. Alayın namın.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Şaka şaka güldü.
Ya bak ben anlamıyorum. Çocuk diyor ki
Aa, adam bana hak verdi diyor.
Fire.
Bu oyundaki herkes hiledir. Bunu bilmeyen de hiledir.
<laughs>
Hakikaten.
Hmm, ben şimdi bizim Chojima'yı mı koruyacağım? Chojimi.
Ben kıymalı pide.
Sus lan. Vitaminsiz sucuk.
Oğlum videoda çok fazla kasmasın da
Ben
Ben sırf kıymalı kek.
belli olsun bir boklar ya.
Kıymalı kek.
bir şey söyleyeceğim. Flash'tan daha hızlı biri var.
Oyunun görsel efektleri çok fazla olduğu için arkadaşlar maalesef biraz kasma yapabiliyor.
Ben. Ne var flashlarında?
Alper abi bir soru soracağım.
Hatta biraz değil.
Flash'tan daha bak bir şey soracağım. Flash'tan daha hızlı biri var mı?
Var.
Ben biliyorum onu. Bugün TikTok'ta gördüm.
Kim?
Dur dur. Biliyordum ben onu.
Allah.
Hayır ya, onu karıştırma. O zaten en büyük biliyorum onu.
Aynen.
Dur. Bak, onun dışında.
Flash'tan.
Dur, bugün beğenmiş. Ben...
Flash'tan daha hızlı. Flash'ın kameramanı.
Bir dakika bir dakika.
<laughs>
Ne? Neyin kameramanı?
Flash'ın kameramanı kam Flash'tan daha hızlı.
Ha, o, aynen gördüm. Kameramanı. <clears throat>
Peki ondan hızlı bir şey var.
Onun da kameramanı.
Minecraft'taki minik zombi.
Yok o kadar hızlı değil.
<laughs>
Oğlum ne kadar güzel dodge'luyor lan.
Lan nerede değil?
Sonra küfür et.
Bir koşuyor üstüne var ya, ne yapacağını şaşırıyorum.
Yo ben şaşırmıyorum. Kılıçla vurup öldürüyorum.
Elmas setken bir keresinde beni almıştı o.
Oha o zaman o senin <laughs> salaklığındır.
Hayır yarım kalbim var.
Aha galiba boss mu geliyor lan? Şşt, Dobik.
Ama aldım aldım.
Boss mu? Ne yaptın lan? Lan takla atmış. Oyunuma çok fazla drop giriyor ama ben yine de bu videoyu çekeceğim. Bu yüzden arkadaşlar işte yeni bilgisayara ihtiyaç... Ya yine mi bu yılan ya? Yarım saattir ben bununla uğraşıyorum zaten, yine çıktı karşıma ya. Sikeceğim bilgisayar, seni de sikeceğim. Her, her şeyi sikeceğim.
Yeter mi ki? <laughs> Sessizlik.
Hemen Q'larla arkadaşlar şöyle şey yapayım. Bu videoda biraz kasma problemi olmuş olabilir. Bu yüzden kusuruma bakmayın.
Sen sus bir tanesi.
Bilgisayarım biraz vitaminsiz arkadaşlar.
Tamam.
<laughs>
Lan ne biraz?
Hmm.
Vitamin eksikliği var direkt.
İşte vitaminsiz diyorum ya oğlum. Daha ne diyeyim? Aha bayılttık.
Tamam işte ben de senin etkisi var.
Aha gül gibi yılan uyanı uyandırdın.
Ya yılan ya yılanı yendirdim ya.
La oğlum yılana yılanla yılanla saldırıyorum ya. Benim de benim de özel şeyim yılan lan. Ha ne oldu lan ha? Ne oldu?
Hangi yılanla saldırıyorsun?
Boss boss yılana, giant yılana saldırdım.
Tamam işte yılana hangi yılanla saldırılır?
Benim yılanım neyse şimdi. Orayı karıştırma.
Çavuşla dal. <laughs>
<laughs>
Oha. Çok iyi. Bir dakika. Yedi bin yapıyor yok ya sorun. Yesin yemek falan diyorsun.
Bunlar ne lan böyle yanıyor bu.
Oo, iyi güzel. Çok iyi. Ama yapamam.
Oğlum lan.
<laughs> Duvara yapıştım amına koyayım.
Kedi yavrusunu taşıyıp tavaya koyuyor lan. Kendi pişirip yiyecek. Soğanların arasına koyuyor tavada. Ya ben de kedi istiyorum ya. Alper abi bana kedi alsana.
Ben istemiyorum sanki.
Hayır ilk bana olacak. Benim olacak. Sıkış alana.
Y- yine mi yılan gelecek? Vallahi yine geldi piç.
Hayır.
<laughs> Bizim adamı kuyrukla <laughs> uçurdu yere. Aa iki tane gelmiş. Ya hay ananız, ne bu yılanlardan çektiklerim benim ya. Sen bunu al. Oh. Aa, dolayamazsın oğlum beni, dojlarım seni. Ananın. Oyun kasarken bile dojluyorum adam be. Aslında benim bunun grafik ayarlarını düşürmem lazım videola, video çekerken de.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Tamam ilk video böyle olsun, bir dahakine öyle yaparız.
A- aynen
<laughs>
Tamam.
arkadaşlar.
Tamam.
İlk video böyle olsun, diğer video daha şey olur. Çünkü yapacak bir şey yok. Büyük ihtimal oyunun sesi de fazla gelecek. Bu yüzden mikrofon dibine girdim şu anda. Ee, yeter be. Şunu hiçbir zaman dojlamıyorum. Derken zaten. Yeter yeter ay ananız. Ultimi açtım abi. Açtım ultimi. Yasuo şeklinde. İla... Ne oluyor oğlum? Vaa! Hadi bir tanesi ölsün. Tam ananın.
Alper abi.
Bir saniye arkadaşlar. Annem arıyor.
Alper abi.
Aa,
Alper abi. Arkadaşlar baş başa kaldık. Keşke benim bilgisayarımı hackleyebilsem ya. Arkadan bir şeyler hadi videoyu sabote edelim, tamam. Bilerek.
Sene hacker olduğu için beni yazıldı. Ama hacker olduğunu göster.
Evet geldim.
Hoş geldin Alper abi. Hiçbir şey yapmadım. Sessizce bek. Dedik.
Kusuruma bakmayın arkadaşlar.
Ay, dur bacım.
Ya dur lan.
<laughs>
Bacım diyor. Alper abi.
Efendim?
on kere hızlıca kildimsi desene.
He ne?
Ne?
on kere hızlıca kildimsi de.
Aa, salak.
Ha biliyorum.
Ben hiç bilmiyorum sanki onu. <laughs> Gerizekalı.
Aktaş de on kere hızlıca.
Biliyorum oğlum, bunların çoğunu biliyorum ben ya.
Yo bilmiyorsun. İçinden sessizce söyleyip onun ne olduğunu anlamaya çalışıyorsun.
Hayır gerizekalı.
Sus lan.
Sen
Demesin.
sen de ana sınıfında agı bıgı derken üçüncü sınıfta biz birbirimize bunla, bu şakaları yapıyorduk.
Bu.
Kanka iki kere üst üste pi desene hızlıca. Pipi.
Senin kafanı sikeyim.
Ne gülüşüyorduk ondan sonra mal gibi amına koyayım.
<laughs>
Özürlü gibiyiz amına koyayım ya insanlar olarak. Küçükken.
Hala öyle. Ha.
Mal seni. Ya. Öleceğim şimdi, öleceğim, yardım et. Bu ne ya, kocaman samuray gelmiş bir tane. Lan canım gözükmüyor canım.
Ha, sen paylaştın mı?
Bizim dayıyı öldürüyorlar. Dayı düzgünce savun ananı sikeyim seni.
Davut skoru.
Kirpi kafalı. Söverim sana.
Şimdi şu anda ne yapıyor?
<laughs> Doğru lan. Şuna Bu arada galiba Kaan'la Özgür'ün sesi az gelecek videoya. Çünkü onlar telefondan konuşuyor arkadaşlar. Şu
Ne yapayım?
Yo ayıp etti.
yazık kafana ya.
Niye az gel ne, niye az gelir ki siz?
Mission complete. Evet, güzel. Videoyu
Sen sus.
otuz yedi level olduk arkadaşlar. Direkt. Yani zaten normali online ama şey olduğu için. Bruh. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şimdi şeyi deneyebiliriz.
Ne oluyor oğlum?
Bu arada arkadaşlar hiç Alper abi göründüğü gibi masum biri değil.
Kameram niye yamuldu benim?
Videodan sonra biz dövüyor.
<laughs> Ne alakası var lan salak?
Her like bize bir bandaj, ağrı kesici, enerji içeceği.
<laughs> P U B G adam gerçek hayatta P U B G oynuyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar bunu...
Kite gerek yok, yüzde yetmiş beşin altına düşmüyor canım. Ha bu arada arkadaşlar konusu açılmışken şöyle bir şey de söyleyeyim, P U B G ile ilgili bir duyuru, oynayanlar falan. Hani böyle takım çağrısı atıyorlar, böyle bir I D söylüyorlar size, raporlayın bu hile diyorlar ya arkadaşlar. Onlara sakın gitmeyin. Bu aralar onların yüzünden hesap falan çalabiliyorlar arkadaşlar. Hesabınıza ban falan atıyorlar. Sakın yani böyle I D'ye falan bakın dediğinde bakmayın sakın arkadaşlar. Dikkat edin. Hesabınızı çalabilirler.
Aynen ben ban yedim şu anda. Ben oradaki ban.
Reklamlar.
Ben oradaki ban.
Tamam.
Evet arkadaşlar, P U B G Mobile'de bunlara dikkat edin.
Ben oradaki dikkat butonu.
Özgür çünkü <laughs> Öz- ilk
Ben çok önceden oynayan insanım.
Onunla ne alakası var lan?
yani bilgilisin anlamında.
Birinci sezonda başlayan ben.
Ben de birinci sezonda başladım ama işte olmuyor. Öyle.
Nasıl olmuş?
Sen sürekli oynadın mı?
Aynen.
Ne yapıyorsun? <laughs> O zaman arkadaşlar Kaan'la Özgür'e güvenebilirsiniz. Çünkü ikisi de birinci sezondan beri.
Aleykümselam. Birinci sezon değil, ikinci sezon.
Siz güvenmeyi boş verin. Gelin verse de içinizden geçin.
Ha. Lan sus, reklam yapma amcık.
Çocuk
Şaka şaka
Çok güzel.
tabletten oynuyor, manyak oynuyor ama var ya manyak.
güldü.
O da hiçbir şey gelmemiş mi lan? Dur bir saniye.
Şu anda
Ha.
Bu arada arkadaşlar Mehmet abi de geldi yani,
Offroad oyunu oynuyorum.
Ne?
Mehmet abiye de bir
Büyük kafalı uşak.
<laughs> Hala devam ediyor mu onlar?
<laughs> Bir saatlik açtın çünkü.
Ee.
<laughs>
Oyunda arkadaşlar böyle özelliklerinizi falan geliştirebiliyorsunuz. İşte yani oyun bence eğlenceli. Ben beklemiyordum bu kadar eğleneceğimi yani saracağını beklemiyordum. Toplam bir günde
Full of Rival oynuyorduk.
neyse orayı unuttum. Boş verin orayı.
Sus sus.
HOKAGE olma HOKAGE miydi lan, nasıldı? HOKAGE olma yolunda arkadaşlar ilerliyoruz. İnşallah bir gün bizim de kafamızı bu şekilde buraya kazıyacaklar. Ama büyük ihtimal kazımayacaklar çünkü biz arkadaşlar Akatsuki'ye katılacağız. Şaka şaka. Bilmiyorum. Evet, oyunda öyle şeyler var mı hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.